Bugün günlerden Yondaime Yondaime oynuyor.
Yine siz, yine enteresan bir şaka.
Fail olmadan combo atarsam video biter.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിട
Yondaime o sırasıca failledi diye iyi eğlence çıktı size de.
ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പണയട് പണമെട്.
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Bugün günlerden Yondaime Yondaime oynuyor.
Yine siz, yine enteresan bir şaka.
Jinx kostümüm bittiği gibi tutkulu bir video çekerek size bunu paylaşmıştım. Bugün günlerden yine Minato Lee Sin.
なるわけにはいかない。悪いが。
Minato Lee Sin'i isteyenler Discord sunucumuza gelerek nasıl kurulduğunu kurulum videosundan izleyebilir. Artı Custom Skinler kanalından yapmış olduğum custom skinleri bulup kullanabilir agalarım. Ücretsiz bir şekilde Discord'umda paylaşıyorum yaptığım skinleri. Sizden tek ricam, bana eğer gerçekten destek olmak isterseniz hemen şu an bilgisayardaysanız bir ESC'ye basın agam. Bastık mı? Tamam. Aşağıdan beğeni butonuna tıklayın. Bitti. Bu kadar. Bana destek olmak isterseniz para pul hiçbir şey değil. Sadece beğeni atmanız yeterli. Sizden tek ricam budur. Çünkü videoların önerilmesi sizin videoları beğenip beğenmemenize bağlı. O yüzden sizden tek ricam budur. Bugün yine hep beraber Shunshin no Jutsu'lu seksi kombolar atacağız agam. Kemerleri bağlayın. Arkanıza yaslanın benden demesi. Benim Blue'yumu çaldı adamlar be. Ben dikkat etmedim de Blue'nun fotoğrafı yok ha. Fotoğrafı gitmiş bizim Blue'nun. Neyse. Ben size sorarım öyle. Gragas, koca götlü Gragas. Ben sana sormayacak mıyım birazdan?
Bravo.
Koca götünü tokatlaya tokatlaya kesmeyecek miyim ben senin? Kısasa kısas baba. Biz de bunu çalalım. Hacı haber midden geldi.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz? Kendine gel kendine.
Gromp da bana vuruyor. Gromp da bana vuruyor. Şaka mı? Hadi. Let's go. Let's go. Aldın mı? Aldın mı?
Girdin mi? Hı?
Biz orada hiç flash bile atmamıza gerek kalmazdı. Koca babıç ağzı Gromp. Kendi gibi olan Gragas'ı savundu orada. Daha geliyor babıcı ağzı şey. Sen kurtlarına al o. Benim Blue'yu çaldığın için ben bu Scuttle'la alt Scuttle'la alıp siktirip geçeceğim. Blue'nu da çaldım. Gromp'u da çaldım. Minato kostümünü bu arada beğendiniz mi? İlk defa görenler. Kalp atsın lan oraya. Ya. Bu adamlar benimle uğraşmaktan niye keyif alıyor aga? Ciddi diyeyim yani, bu adamlar benimle uğraşmaktan neden bu kadar keyif alıyorlar? Öldük herhalde. Belki vurmaz.
Kili ben alsam güzel olurdu da her türlü Word bir sürü farm kaybetti. Güzel, fena değil. Trashit'in de flash'ını aldık. Adamlar bakın fark ettiyseniz ben de bir cebelleşme eğiliminde. Ne kadar cebelleşseler de korkuyorlar benden. Çünkü Minato bu sonuçta yani. Zamanında Bin Shinobi ile bile savaşmışlığımız var. Tek başımıza.
Ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap verdi.
Hoca ne anlatıyor?
Tabi dümenden mevzu değil. Kanıtları var. Açıp gösterttirmen bana şu anda.
Bak bunu şimdi dümenden anlatmıyorum burada. Bunun şahitleri de var.
Şu mide geçsek kill çıkarabilir miyiz acaba? Adamın ultisi var mı acaba ya da? Bekleyelim, bir W'sunu atarsa koşup geçeceğim. Bizim adam da altı oldu. Tamam. Let's go, let's go, let's go. Rasengan. Rasengan'ı Zed'in götünde patlattık agam.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Ve Gragas ben bunu keserken gelirse kaçamam, totemim yok. Oradan da nar kapatabilir. Sıkıntı ne olurdu o zaman. Biraz da size anlatın agam. Cart mısınız, cürt musunuz, zart mısınız, zurt musunuz? Sonra abi cart cürt kontrol yapmadın. Fang fing deyiniz bana. Durumunuzu bir belirtin. İyi misiniz, kötü müsünüz? W'si yok lavuğun ama ultim açılacak şimdi. Flash'ım var. Aa, Scuttle adam kesti. Orada adam. Ben altıyım, ben altıyım, geliyorum. Sakın ölmeyin. Öldü o. Rasengan'ı çaktık bunun götüne. Gragas çekil, şükül yapma bak. Donuna sıçırdırım. Bir base'imi bozmaya gel de donuna bir sıçırdım. Bir combo patlatalım mı şuna? Yondaime tarzı.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി.
Olmadı olmadı maybet. Gragas'ın koca göbeği önüne geçtiği için smite atamadım minyon aga. Q'yu Gragas'a tutturamadım. Tutsaydı keserdik adamı. Neyse maybet diyelim buraya ya. Neyse moral bozmak yok. İlk elin günahı olmaz dedik. Hani farklı bir çar olsaydı fail olmazdım da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Göbeğinin altına saklandı minyon demek ki. Top lane Vayne yapıp da arkalı önlü nasıl çaktırıyor acaba bizim adam? Topa uzakçı alıp da yani nasıl vurdurabildin kanka? Geliyor bendekilere dive atalım. Jinx'in canı zaten 3. Şöyle bir şey yapsam anasını avradını
Böyle ışınlanmanın ta anasını al.
bak delireceğim şimdi. Vallahi delireceğim, şart olsun. Beni öldürüyor kule, bizim adamlar neye girip adamı kesmiyor? Hani benim ölmem sorun değil. Adamlar niye girmiyor? Full EP bekler iki tane adam ya. Ignite'ı var birinin, bilmem nesi var. Abi çok kötü oynuyoruz. Toparlamamız lazım. Kendimize bir çeki düzen vermemiz lazım. Şu Rasengan'ı bu arada hani Rasengan olmasa da acaba Kunai mi fırlatsa diyenler olduydu. Abi Rasengan olmayabilirdi. Bijuu Dama olabilirdi. Kunai olabilirdi. Bu oldu. Bunu seçtik. Flash'ım geldi değil mi ki failimizi gidelim de şey yapalım abi. Telafi edelim gidelim de.
Vayne 2 saattir 10 canın var adamı pinklen. Ben mi kesen? Top lane Lee Sin mi oynan ben? Sen jungle'a geç, ben topa geçen, bu kadar karşında oynamayacaksan. Deus'a bak la. Gidiyorum ben base'e, ne bok yersen ye. Yok, Vayne adam topa uzakça almış. Alttan üstten salıyor. Alttan üstten.
Habire işiyorlar, sıçıyorlar.
Şeye sıça fidler. Oo, redimedi var la bunun. Alamet alıyor muhtemelen çocuk da. Keselim abi şunu, geliyorum. Yok ben bugün valla sıkıntılardayım yani. Hatanın ne kadar kendimde olduğunu söylesem de editlerken benim nasıl Jinx'in dojlayacağı yöne atıp Jinx'in nasıl bot olduğunu görünce dellendim dellendim. Dünyanın en fail dolu eli geçiyor şu anda. Kuleyi bari alalım o ökeyle şeyle. Shunshin no Jutsu'yu ayarladık da beyler Rasengan hava muhalefeti sebebiyle denk gelmedi adama, yani öyle bir sıkıntı yaşadık. Yapacak bir şey yok aga yani Minato da failleyebilir. Bunları kırpmadan atacağım ki ben arada yazanlar oluyor abi işte ben oynuyorum da fail oluyorum. Cart oluyor, cürt oluyor, hevesim kaçıyor. Abi ben de fail oluyorum görüyorsunuz. İki tane combo failledim. Bir smite'ı Gragas'ın göbeğinden atamadık. Bir de Q'yu tutturamadık. Böyle şeyler olağan şeyler. Önemli olan sohbetimiz makaramız. Sohbetimiz makaramız bol olsun. Gerisi bir şey değil aga.
Adam, adam.
Bir de kostümün verdiği bir baskı var bende. Hani combo yapıyorum. Çünkü FF veriyorlar abi, çıldıracağım yani. FF vermemeleri için erkenden combo yapıverem, şuya devirem, buya devirem derken temkinli davranmadan hareket yapıyoruz. Bundan sonra da götümüze giriyor. Türkçesi o. Türkçesi o tabii canım. Güzel. Flash her geldiğinde bir fail oluyor. Bir failimiz daha var bence 2 dakika sonra.
Tabii canım.
Failimiz daha var canım. Hı? Anasını sattığım önüme her şeyi serdiler daha. Kırmızı halı, turuncu halı, çelik çomak, cart çurt ne varsa serdiler. Yat aşağı. Belki ah lan bir hit daha alsam atsam onu da kesiyordum ya. 1 saat sütün yedim. 4 yazıyor 1 saat. Yakındı agam, yakındı. Vallahi yakındı. Helal lan, asist gelir belki ölürse. Ignite mignite bir şey attım acaba? Ulan sevindiydim asist geldi diye gelmemiş. <laughs> Şunu alalım abi. Çok fenasal bir CC yiyoruz böyle 5 saatimsi böyle. 3 yazıyor 5 saatimsi. Bir de bir şeyden bahsedeceğim. Şu lane XP'si muhabbeti ne kadar saçma. Yani lane'de aldıkları XP'nin bu kadar fazla olması. Adam bak yarı farmımda benim. 80 farmım var. Bu sefer acımayacağım. Bu sefer acımayacağım.
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Güzel Shunshin no Jutsu yaptık bu sefer de. Oyuna girdiğin zaman o oyunda şans olup olmadığını ilk yaptığın hareketten anlarsın beyler. Şurada Might'ı minyona atamadık da fail olduk ve orada ben anladım şansımın olmadığını. Neden bunu söylüyorum? Thresh'e Q attım. ZW'ye döndüğü için Q Z'e indi. Thresh'i kesseydim Z'i de keserdim. 2 kill potansiyeli kaçtı, artı öldük. Bu tamamen şanssızlık. Bu oyun Lucky of the Legend'dır. Bunu bir kenara yazın. Eğer çok oyunda fail oluyorsanız şansınız da yoktur. Hani kötü oyuncu değilsinizdir. Çok da oyun kazanamayanlarınız varsa aranızda şöyle bir içini rahatlatmak için bir şey söyleyeceğim. Şansınız yoktur sizin. Yoksa iyi oyuncusunuzdur ama şansınız yoktur. Oo, bizim adam oradan oyunu bitirdi ya baba. Vlad da oynayana çok güçlü çara. Bak Vlad'ın da iki item var, benim de iki item var. Benim çar hiçbir boka yaramar. Bir CC'ye paket oluyor yani. Vlad emme herkesi kesiyor. İyisine her zaman ben o yüzden gariban adam diyorum. Gariban adam bizi asla yalnız bırakmaz.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Montak tayfada gariban. Gariban, siz de garibansanız garibanlara katılmak için sunucumuza gelebilirsiniz. Beraber takılırız. Sen bilirsin prenses. Ben ölmeyip de orada ölmeyi tercih ettiysen. Bizim adam keser onu. Oo, kesmem baba, kesmem ya. Gider ayak şeye attım. Ultime attım. Heh babacağızı şey. Her şey senin başının altından çıkıyordu zaten. Babacağızı Thresh öldüyse gerisi bir şey değil. Adam beni tutuyor böyle. Bir tripler bir tripler. İngiltere prensi sanki. Egzoslar bir egolar bir bilmem neler. Ego öldürür bebeğim. Elbaşı mal filan yazıyordu. 10 saniyeye flash'ım gelecek. Combo mombo yapıp böyle base atabilirim belki. Bizim adam ne yapıyor? La kulenin altında oturup atırıyor baktıydım. <laughs> En son ulti açtıydı. 5 Shunshin no Jutsu daha gelir mi beyler? Minato tarzı bir combo daha gelir mi? Bizim adam bu sefer öldü mü? Gene beni tuttu adam. Gene beni tuttu. Şaka gibi. 100 kişi var arasından geldi gene beni tuttu lavuk. Gene beni tutsaydı vallahi bir sefer sövecektim. Oha. Bizim adam gene kesti herifi. Şurada bir dübenden base atıyor efekti verelim. Ondan sonra base atarız.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Yok, AFK kalmalık bu olay artık. Bu olay AFK kalma meselesi oldu.
Bu video tarihe geçmesi lazım baba. Bu yani AFK kalma meselesine döndü. Fail olmadan combo atarsam video biter. Kırpmacam atacağım, tarihe geçsin. En çok fail olduğum video. Skora değil komboyu oynuyorum çünkü görsel şölen sunmaya çalışıyorum. Size de inadına fail oluyorum aga ya. Böyle bir şey yok ya. Bu video valla Lee Sin oynamaya yeni başlayanlara moral kaynağı olacaktır. Çünkü adam diyecek ki combo yapamazsa sıkıntı yok, devam edelim diyecek, oynamaya devam edecek. Onu kestik. Gene tutulduk. Gene tutulduk.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Bir kill al bir öl. Bir kill al bir öl. Asist de geldi. Okey. Bir flash daha gelecek bir dakikaya bitmezse. Uyandırayım. Bir fail daha geliyor. Kahkahayı basmaya hazır olun. İyi eğlence çıktı size de bu el. <laughs> Yondaime o sırasıca failledi diye iyi eğlence çıktı size de bu el. Hadi bakalım iyisiniz gene. İyisiniz agam. 200'de farm yapmışız. Son 15 dakikadır da düzgün farm atmıyorum. Sadece blue ile red'i alıp müdahale olmaya gidiyorum millete. 20 saniye kaldı. 20-20. Gidelim bir şey alalım. Ruhumuzu alalım gelmişken. Şunu alsak hele. Bu arada Vlad'ın sayesinde duruyor oyun ha. 17 level adam. Bizimkiler 13 level. Bak ben 16 levelim. Şu üçü level de çok geri yani. Yenileceğiz bir de Vlad olmasa. Tabi babanın da drake'leri, mrake'leri, failleri var. Rakiplerin beynini yakan. Onu da es geçmeyelim abi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Flash'ım var, bir fail daha. Let me fail bro, let me fail. Geliyorum geliyorum babaş, geliyorum babaş. Dur dur, bitirmen bitirmen. Ben bir gelen de Q tutturamayan dölen beklen. Beklen beklen beklen. Şunun nojusuyla geçtim. Adama yürüyerek yetişmeye çalışıyorum.
Ya dejavu oldum ya.
Gragas'ın bir saat arkasından koştuk. Bunu da fail yazalım. 4 metti. 4 metti, 5 metti, 6 metti. Bir maçta 10 tane fail. Yaz bunu. Güzel stres atıyoruz ama. Thresh elbaşı bize mal dedi. Hindi Lee taş gibi değer. Dostum böyle elbaşı langir lingir edip de ondan sonra gerek yok bence muhabbete. Doğru mu yanlış mı agam? Troll'a bir de FF MF verecekler. Neyse trolü bırakalım da bitirelim gidelim de ya. Dekmeyi de çakam. Dekmeyi çakmasaydım ult atacaktı. Ulti atmaya şeyi vardı yani CD geldiydi. Hala geri ittiriliyoruz, ileri ittiriliyoruz, beri kaktırılıyoruz ya. Şöyle full combo patlatalım gider ayak. Agam bu video bu şekilde bitti. Şurada bir Minato tarzı base atalım. Videodan keyif aldıysanız videomuzu destek olmak için bir tane beğen atmayı unutmayın. Skinlere ulaşmak için Discord'umuza katılmayı unutmayın.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but It's alright. Hush.
Yondaime.